Bugün size sirke tarifi vereceğim. Sirke tarifimi mutlaka kaydedin. Çünkü tüm sirkelerde aynı tarifi kullanabilirsiniz. Meyveler değişebilir ama tarif hepsinde aynıdır. Ben bugün e, süs elmasından sirke yapacağım. Japon elması diye de geçiyor. Etrafımızda vardı, onlardan biraz topladım. Özellikle son zamanlarda parklarda ve bahçelerde de görüyorum. Süs bitkisi olarak dikiliyor ama meyvesi hem çok kıymetli hem de çok lezzetli. Böyle mayhoş bir tadı var. Aynı zamanda reçel ve marmelat yapımında da kullanılıyor. Kızılcık, kuşburnu gibi. O yüzden şimdi tam sezonuyken siz de etrafınızda varsa mutlaka değerlendirin. Meyvenin yakından halini de göstereyim size. Bakın şöyle tam bir elma görüntüsüne. Bazen alıçla karıştırılıyor ama alıç değil. Şimdi elmaları güzelce yıkadım. Bu aşamadan sonra bizim için gerekli olan malzeme biraz bal ve varsa ev yapımı sirke. Bal yerine burada farklı bir şeker türü de tercih edebilirsiniz. Pekmez de olabilir, düz şeker de olabilir, hurma da olabilir. Aslında buradaki mantık e, tatlı bir şeyle oradaki faydalı bakterileri besleyerek artmalarını sağlamak. E, sirke koymadan da olabilir bu arada. Sadece süreç birazcık daha uzun olur ama olur. Ben sirke anası koymuyorum ama sirke anası koyarsanız e, tabii e, fermente olması çok daha kısa sürede oluyor. O yüzden bu tercihinize kalmış. Ben sirke anası koymadan kuruyorum sirkelerimi. Ama sirke anası koyarsanız da daha hızlı şekilde fermente olacaklar. Bölerek burada şişenin yarısından biraz fazlasını tercih edeceğim. Ben birazcık daha kıvamlı ve aromasını yoğun sevdiğim için meyvesini daha fazla koyuyorum. Ama şişenin yarısına kadar da koyabilirsiniz. Hatta üçte birine kadar da koyabilirsiniz. Size kalmış. Ben biraz daha fazlasını tercih ediyorum. Şöyle elmaları bölüyorum. Bakın. Çok da güzel içi normal bildiğimiz elma gibi. Bunları şişeye dolduruyorum. Şöyle çok küçük olanları bölmenize gerek yok. Böyle de atabilirsiniz. Ben irileri bölüyorum. Elmalar kurtlu kurtlu bakın. Bu doğal olduğunu gösteriyor. Böyle olmasından korkmayın. Tabii elmalar küçük olduğu için biraz bölme aşaması zahmetli ama bu zahmete değecek, emin olun. Benim istediğim oranda doldu. Şöyle kavanozu birazcık geçsin istiyordum. Tam da öyle oldu. Görüntüsü de böyle bakın. Çok tatlı ya. Sen ne yapıyorsun orada ya?
Şimdi balımı atıyorum. Böyle çok güzel doğal bir balım vardı. Bundan bir iki kaşık yeterli olacak. İsterseniz pekmez, şeker ya da hurma, farklı kuru meyveleri de şeker olarak kullanabilirsiniz. Şu kadar şöyle sirkeyi döküyorum. Şu kadar bir sirke yeterli olacak. Üzerine temiz içme suyu dolduracağım ama şuna dikkat etmenizi istiyorum. Sirke belli fermentasyon başladıktan sonra köpürmeye başlayacak. O yüzden lütfen tam ağzına kadar doldurmayın çünkü taşıyacaktır. Şuraya kadar maksimum su olması yeterlidir. Suyunu döküyorum. Su bu kadar yeterli çünkü fermentasyon başladığı zaman köpürmeye başlayacak. O zaman taşar. O yüzden mutlaka bu oranlarda bırakın. Yani bir boşluk olsun üst tarafında. Sirkemizi güzelce karıştırıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Karıştırdıktan sonra sirkemiz hazır. Karıştırdıktan sonra üstünü bir tülbentle kapatıyoruz. Herhangi bir ince kumaşla da olur. Kesinlikle tamamen kapakla kapatmayın çünkü hava girişinin olması gerekiyor. Bundan sonra serin ve karanlık bir yerde saklayacağız. Her gün sabah ve akşam sirkeyi karıştırın ve mutlaka ahşap bir kaşık kullanın. Ahşap kaşıkla her gün karıştırın. Ee, özellikle meyvenizde çürük olduğunu düşünüyorsanız e, günde üç dört defa da karıştırabilirsiniz. Hiçbir zararı olmaz. Karıştırdığınızda e, sirkede kef olmayacak, yani küflenme olmayacak ve fermentasyon çok daha yolunda ilerleyecek. Püf noktası daha söyleyeceğim size. Sirkeyi karıştırmak için bu tülbenti açtığınız zaman tülbenti mutlaka aynı yönüyle tekrar kapatın. Bu kısımda sirke sinekleri yumurtasını bırakmış olabilir. O yüzden siz bu kısmı tekrar kapattığınız zaman sirkenin içerisinde larvalar kalabiliyor. O da kurtlanmaya sebep oluyor. Sirkenin bozulmasına sebep oluyor. Bu kısma mutlaka dikkat edin. Birkaç ay sonra da inşallah olmuş haliyle süzerken paylaşacağım. Deneyin mutlaka, sirke çok faydalı bir şey. Deneyecek herkese afiyet şifa olsun.